Merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim neydi?
Eşref Akman.
Eşref Bey, ne ameliyat olacaksınız?
Revizyon sol kalça protezi.
Revizyon sol kalça protezi ameliyatı olacaksınız.
Evet.
Ne kadar olmuştu ameliyat olalı o kalçadan?
12 yıl.
12 yıl oldu. Şu anda şikayetleriniz artmış durumda.
Çok arttı, yürüyemiyorum. Ağrılarım, sancılarım çok.
Anladım. Bir yürüyüşünüzü görelim. Merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim neydi?
Eşref Akman.
Eşref Bey, ne ameliyat olmuşsunuz?
Revizyon sol kalça protezi ameliyatı.
Revizyon sol kalça protezi ameliyatı oldunuz.
Evet.
Ne kadar oldu ameliyat olalı?
17 gün.
17 gün oldu. Ne sebeple olmuştunuz bu ameliyatı?
12 yıl önce daha önce olmuştum kalça protezi. O bozulduğu için tekrardan Gökhan Bey'e ameliyat oldum.
Tekrardan kalça protezi ameliyatı oldunuz.
Evet.
Var mı şu an herhangi bir şikayetiniz?
Hiçbir şikayetim yok Allah'a şükür.
Gayet iyisiniz.
Çok iyi. 12 yıldır hiç sırt üstü yatamıyordum. Allah'a çok şükür ameliyat olduktan sonra sırt üstü yatmaya başladım. 2 haftada sırt üstü yatıyorum. Ağrısı olan, acısı olan ameliyatını mutlaka olsun. Çok acı çekiyordum. 2 hafta önce yürüyüşüm var. Çok kötüydü. Şimdi o kadar iyiyim ki yani yürümem daha rahat.
Gayet iyisiniz. Hiç ağrınız da yok.
Çok iyiyim Allah'a çok şükür. Bir tane acım, sızım, ağrım, sızım hiçbir şeyim kalmadı.
Hiçbir şey kalmadı. Süper. Evet Eşref Bey, ameliyat sonrası bir yürüyüşünüzü görelim o zaman. Herhangi bir değnek, walker hiçbir şey kullanmıyorsunuz.
Hiçbir şey kullanmıyorum.
Ne zaman bıraktınız değnekleri?
Az önce Gökhan Bey doktorum bırakmamı söyledi.
Evet.
Bıraktım. Allah'a çok şükür devletli bir şekilde rahat yürüyorum.
17 günde bu şekilde gayet rahatça bir şekilde yürüyorsunuz.
Evet. Çok, evet, çok rahat.
Desteksiz. Koşabiliyor musun abi? Denemedin mi? Hafif tempolu gel bakalım bana doğru bir.
Doktor bir şey demedi ama.
Öyle depar atma canım, böyle hafif tempolu böyle yavaştan.
Merhabalar.
Merhaba.
Adınız soyadınız nedir?
Eşref Akman.
Eşref Bey, ne ameliyat olmuştunuz?
Sol kalça revizyon kalça protezi.
Sol kalçadan revizyon kalça protez ameliyatı oldunuz.
Evet.
Ne kadar oluyor ameliyat olalı?
2 ay.
2 ay. Peki hayatınızda neler değişti bu evrede?
Çok iyiyim. Yeniden doğmuş gibiyim. Yani yürümeyi hasret kalmışız.
Anladım. Peki doktor seçiminizden memnun musunuz? Gökhan Toker'den memnun musunuz?
Çok memnunum. Sağ olsun. Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Çok iyi ameliyat yaptı.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi ameliyat sonrasında sizin yürüyüşünüzü görmek istiyoruz. Bize yardımcı olur musunuz? Yürür müsünüz bizim için? Çok teşekkürler. Çok sağ olun.